Ne kadar abi? 17 lira. Al abi şu hiç para üstünü boş ver, acelem var. Bir tane şundan ne kadar? Elindeki 2 lira. Tamam, bir tane de şundan al. Tamam. 1.25 ama o. Tamam, bir tane bunu alayım. 1.75'e ne var? Bir buçuğa şundan var. Tamam, 1,5. Bir tane de sakız aldım, tamam. Bu kadar. Şekerli sakızla 50 kuruş ama. Tamam, karıştıralım şunları. Baştan başlayalım. Bu ne kadar? 2.38. Bu ne kadar? 1.86. Abi böyle fiyat mı olur? Dalga mı geçiyorum ben? Geliş fiyatını söylüyorum oğlum sakın. Şöyle yapalım. Şeker 50 kuruş. 1.25, 1.75. 2 lira bu. 3.75. 1.25 çıkar. 1.25. 83. Sen şundan al bir tane. Bunu alırmış gibi yap. Şunu da al. Ağlamaya tamam, ben vereyim para üstünü ama bozuk vereceğim 3 liraya artık. Abi kağıt 3 lira yok ki zaten. Tamam işte ben de onu diyorum, bozuk olacak.